Terk edildikten sonra iyileşmenin 7 evresi var. Birinci evre bu olamaz evresi. Gerçekten bittiğine inanmakta zorlanırsın, telefonuna bakarsın, mesaj gelir sanırsın, uyumazsın ama yorgun da hissetmezsin. Beynin tehdit algısıyla tetikte kalır. İkinci evre keşke evresi. Şunu demeseydim, bunu yapmasaydım düşünceleri kafanda dönüp durur. Olan biteni geri alma isteğiyle kendini sorgularsın, suçluluk hissi bastırır. Ve üçüncü evreye geçersin sonra. Onsuz yapamam evresi. Onsuz geçen her an ağır gelir. Sabahları uyanmak, geceleri de yatmak zorlaşır. Onunla yaşadığın her anı zihninde döndürürsün ve bu boşluk her şeyi sarar. Sonra dördüncü evreye geçersin yavaş yavaş. Ya geri dönerse evresi. Küçük bir hareketin anlam yüklersin. Bir story, bir beğeni, bir sessizlik. Acaba hala düşünüyor mu sorusu zihnine yerleşir. Umut ve inkar birbirine karışır. Ve zaman içinde beşinci evreye geçersin. Ben de hak etmiyordum evresi. İlk kez gerçekten öfkelenirsin. Üzüntünün yerini biraz haksızlık hissi alır ve beni böyle bırakmamalıydı dersin. Burada uzaklaşmaya başlarsın işte. Altıncı evreye geçersin yavaşça. Galiba kabulleniyorum evresi. Gerçekle yüzleşirsin. Onsuzluk artık korkunç gelmez. Anlamaya başlarsın. Belki de bu ilişki seni sen olmaktan uzaklaştırmıştı. Burada toparlamaya başlarsın. Ve yedinci evre. Artık iyiyim evresi. Sabah kalktığında ilk düşündüğün şey artık o olmaz. İç sesin daha sakin. Dışarıdan biri dönse de dönmese de fark etmeyecek bir güçte hissedersin. İşte iyileşme de tam olarak burada başlar.